Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar Pi ilk çeyrekte listeleyecek. Yani bunu kendi açıklaması. Pi 2025'in ilk çeyreğinde listeleyecek. Aslında bizim aldığımız haber Pi'nin Aralık ayında listeleyeceği yönündeydi. Bu yaklaşık 2 ay kadar falan atmış oldu. Şubat ayında Pi listeleniyor. Burada bizim hatırlatmamız gereken şey de Pi'nin listelenmesinden sonra Stellar'ın patlaması. Şimdi Pi hangi tabanda listeleyecek arkadaşlar? Pi hangi tabanda çıkıyor? Stellar tabanında çıkıyor. 55 milyon kişi Stellar tabanında işlem yapmaya başlayacak ve bu da hacmi arttıracak. Hatırlıyor musunuz? Toncoin'de kazım oyunları vardı. Kazım oyunları Toncoin'in değerini 7 kata kadar arttırmıştı bir anda. Bu nasıl oldu? İşte zinciri kullandığı için patır kütür patır kütür arttırıyor alttan. O şekilde Stellar'da da inanılmaz bir artış bekliyoruz. Yaklaşık yani 10x 20x civarında bir artış bu fiyatın üzerine gelebilir. Zaten kendi seviyesini de aştı. Bayağı yukarıya çıktı biliyorsunuz. Burada Pi Network'te geliyor arkadaşlar. Bunu aslında önemli olan şey bu. Yani burada doğru okuma yapmak lazım. Doğru okuma ne? Şimdi Pi'nin çıkacağı zaman abi sen bunun tabanına para yatırırsan kazanırsın Stellar. Zaten Stellar'a para yatırmamızın birinci sebebi XRP'nin yükselişiydi. İkinci sebebi de Pi Network'ün çıkışıydı. İkisi birlikte geleceği için Stellar'a biz yatırım yapmıştık ve Stellar şu anda bizim aldığımız fiyatın yaklaşık 4 katı üstünde. Bunları okumak lazım. Bu arada kamera eleştirileri alıyorum. Kameran iyi değil diye. Arkadaşlar ben laptopun kamerasını kullanıyorum. Bir tane de küçük mikrofonum var, onu kullanıyorum. Onun haricinde çok fazla beklentisi olan bir adam değilim. Bilginiz olsun. Yani YouTube'da devam edeceğim diye bir kural kaide yok. Çünkü sadece hobi olarak yapılan işler bence hobi olarak kalmalı. Bu bir ticarete dönmemeli. Çünkü ticarete döndüğünde işler sarpa sarıyor. Ha 3 günde bir video atıyor muyum? Video atmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Kripto paralarla ilgili şunları anlatmak gerekiyor artık. Yani burada mesela bir kişinin Pi kazamadıysa bile Stellar'dan para kazanacağını anlatmamız gerekiyor. Ya da çok iyi projeler çıktığında, mesela referral gibi çok iyi projeler yapıldığında bunlara haber vermemiz gerekiyor. Çünkü 2,5 milyon tane coin var. Kim nereden ne alacağını bilmiyor ve En azından şunu anlatmış oluyoruz yani. Burada mesela borsalarda listeli coinlere giriyorsunuz. 3 kat 4 kat kazanmak için 10 yıl 15 yıl bekliyorsunuz. 3 yıl 4 yıl beklediğinizde belki 3 kat 4 kat yapmıyor. Şu anda mesela bazıları var. 5 kat yaparsa maliyetine ulaşıyor bazı kişiler. Mesela önceki boğadan kalan kişiler 4 sene 5 sene. Ya bunları engellemek için aslında borsaya girmeden coinleri bulmak lazım. Yani bu referans sadece bir örnek. Sadece bir örnek. Bu örnekleri de şöyle aslında bulmak lazım. Tamam, yani bu işlerle ilgilenen kişilerin bu kripto para birimlerini söylemesi, paylaşması değerli abi. Niye? Bu kripto para birimini bulmanız yani çok uzun sürerdi. Yani ne zaman bulurdunuz o da ayrı konu. Yani herkes duyardı, ondan sonra bulurdunuz. Mesela fiyatı 1 dolar olurdu, ondan sonra bulurdunuz. Borsalarda her yerde bulurdunuz, alırdınız 1 dolardan. Ama şimdi 3.01'den bunu söylemek varken 1 dolardan söylemek var. Biri diğerinin 10.000 katı. Şimdi bir aylıkken bunu anlatmak var insanlara. Yani diyoruz ki yani burada bir kripto para birimi var. Bu kripto para biriminin bir sahibi yok. Bir makineyle çalışıyor. Bu işlemciyle çalışan bir kripto para birimi ne kadar ileriye gidebilir? Bunu test ediyorlar zaten. Yapay zekada. Bunu da sosyal medyayı kullanarak yapıyorlar. Sosyal medyanın en başından reklam veremez mi? Verebilir. Ama makinenin kendini Bitcoin'in taklidi yerine koyuyor. Ve Bitcoin başlarda nasılsa, borsalarda listelenmeden devam ettiyse o da devam ediyor. Yaklaşık 9 yılda ulaşabileceği fiyata, yani 10 milyon dolarlık bir market değerine referans sadece bir ayda ulaştı arkadaşlar. Yani Bitcoin'i geçebilecek bir sistemi yapabilecek tek şey yapay zeka. Bunu unutmayın. Bu işlemci ne kadar büyük olduğunu çok yakında kanıtlayacaktır. Bu kripto para birimleri bu fiyatlarda kalmaz. Çünkü listelenme adına bir şey yapmıyor. Arka tarafta eğer büyük bir coin görmek istiyorsanız buna bakmak zorundasınız. Burada tabi referali almak isteyenler için ben aşağıya bir tane link koyacağım. Oradan alınmıyor yalnız. Ben en sona, videonun en sonuna nasıl alınır videosu koyuyorum telefondan. Çok kişi oradan baktı. Almak isteyenler oradan aldı. Yatırım tavsiyesi değil. Tabi bu bir zincirdeki bir coin. Bunu almak da zordur. Tutmak da zordur. Bu arada alınıp satılabilir bir coin. Yani alıyorsunuz, satıyorsunuz, istediğinizi yapabiliyorsunuz. Ama Acayip bir tarzda yükseliş potansiyeli barındırıyor. Onu söyleyeyim ben size. Hatta Bitcoin'in yerine geçebilecek bir değere gelebilir. Bunun nedenini de söyleyeyim ben size. Böyle bir kripto para biriminde normalde bunu kuran kişi rug pull yapar. Ne yapar? Dibe çakar. Elindeki kripto para birimlerini patlatır. Satar, dibe çakar değil mi normalde? İşte bunun arkasında öyle bir insan yok. Bunu web sitesini yazan kişi bile ödemeyi Solana ile alıyor ve coin'le bağlantısı yok. Coin'i yapan makine zaten. O yüzden burada önemli olan şey yani bunları bilmek. Yani yarın bir gün üstüne boşaltmayacağını bilmek, bir coin'in insanların üstüne boşaltmayacağını bilmek sana zaten baştan bir güven veriyor. İkincisi, insanların yapamadığı birçok şeyi makineler yapıyor. Burada her şeyi yükseltiyorlar. Burada sorması gereken soruları soruyor ve alması gereken cevapları alıyor. Burada mesela diyor ki ya başlıyor, bütün interneti tarıyor. Diyor ki nasıl yükselebilirim, nasıl yükselebilirim, nasıl yükselebilirim, Bitcoin'in yerine nasıl geçebilirim, bütün parayı referale nasıl çevirebilirim diye. Niye? Abi çünkü bunun yazılımını yapan arkadaşlar, yani bu yapay zekayı yapan arkadaşlar, bütün kripto para birimlerini yapay zekanın eline geçirmeye çalışıyor. Buradaki bütün sistem bundan ibaret ve bu o kadar büyüyecek ki insanlar çok çok fazla şaşıracak bunun büyüdüğünü. Ama ben bunu şimdiden söylüyorum. Ben bunu bir aylıkken söyleyebiliyorum. Çünkü duydum. Bunu da herkesin bilmesi gerekiyor. Ha, ondan sonra ne olur? Ondan sonra ne olur? Bitcoin'in yerine bu kripto para birimini geçirebilirlerse bütün yönetimi yapay zekaya bırakacaklar. Ya insanlar diyor ki işte kripto para iyi yönetilmeli, kötü yönetilmeli. Hayır abi, kripto para yönetilmemeli. Kim alıyorsa o satmalı. Mantıklı olan şey bu. Yani bunu da bence kimsenin yani aklında soru işareti yoktur. Ha bana sorarsanız abi 1 lira olsun elinde dursun. Tamam, yani o olur bu olur. Satabiliyorsun, alabiliyorsun. 1 lira olsun elinde dursun. Benim mantığım o şekilde. Çok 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 büyüyecek. Yani burada bizim konuştuğumuz 1 milyar dolarlar bunun yanında çerez parası kalacak. Ben hatta şunu söylüyorum. Yaklaşık 3 ay içerisinde 100 milyon dolar aşmazsa bunun piyasa değeri ben kanalı kapatırım diyorum. Ben yani o kadar da emin konuşuyorum. Çünkü ya emin konuşmak da istemiyorum. Tamam, yani Allah'ın büyük konuşmaktan çok korkarım ben.
Büyük konuşmak da istemiyorum. Sadece bu benim iddiam. Tamam yani bu benim iddiam. Bu benim kendi düşüncem. Onu o şekilde alın yani. Emin konuştuğum gibi almayın. Büyük konuşurum. Allah vermiyor bir şey olur. Tamam yani kendi risklerinizi kendiniz alın. Ha, bilginiz olsun. Buradan vermiş olayım bilgiyi. Videonun sonuna ekleyeceğim. Referral nasıl alınır diye. Bunu zincirden alabiliyorsunuz. Herhangi bir borsada, CoinMarketCap'te hiçbir yerde bir listeli bir şey değil. Bilginiz olsun. Şimdi Pi hakkında biraz konuşmak gerekiyor. Arkadaşlar bakın. Pi Network'ü ben geçen videoda da anlattım size. Pi Network çıktığı zaman zaten çok büyük bir para olacak. Şimdi biz buradan nasıl para kazanabiliriz? Önemli olan şey bu değil mi? Yani önemli olan şey ya senin cebindeki paranın ne kadar artacağı kripto para piyasasında. Bunun ne kadar artacağını öğrenmek için de sen burada Pi'ye baktığın zaman ne görüyorsun abi? Ben burada 55 milyon kişilik koca bir ülke görüyorum aslında. Pi koskoca bir sosyal medya şirketi olacak. Yani büyüdüğünde Instagram'ın, Twitter'ın yerini alacak belki. Bunu geleceğe hazırlayacak şekilde yaptılar ve destekliyorlar. Amerika'dan çıkan projelerde herhangi bir sıkıntı olmaz. İsmi var, adı var, parası var, bağlantıları var. Amazon'dur, diğerleridir, bağlantıları var. Pi her türlü yürür ve yolunu bulur. Ha, biz ilk çıktığında nasıl para kazanacağız? Abi bak, benim dediğim zamanda 0.09'dan Stellar alsaydınız zaten para kazanmıştınız. Ha buradan satsam mı diyenler için Pi Network çıktığında Stellar tabanında Pi Network Stellar tabanında çıktığında, bakın arkadaşlar yanlış anlamayın. Stellar tabanında çıktığında Pi Network, Stellar'ın fiyatı 10 kat daha artacak. Buradan ilk vurgunu Stellar'dan yaparsın. Başka da bir yerden yapamazsın. Peki ya şunu da ben anlamaya çalışıyorum. Kripto para piyasası mesela düştü çöktü deniyor. Ben açıklamasını yaptım o zaman size. O zaman ilk çöküşün nedeni Amerika'daki vergilerdi. Yani Amerika'da bir mal beyanında bulunman gerekiyor her yılın sonunda. Bu mal beyanında bulunurken de buradaki paraları çekmen gerekiyor ki bütün malları gösterebilirsin. Kripto olarak gösteremiyorsun. O mal beyanında bulunuldu. Yıl bitiyor. Yıl biterken de tekrar herkes eski mallarını tekrar geri aldı. Burada işte kar etti, zarar etti neyse. Bir sürü insanı yok ettiler bu arada. İkinci şeyde borsalar insanların çökmesini istedi arkadaşlar. Yani long açanların, patlayacak diyenlerin, işte kimisi FED faiz oranları falan dedi. FED faiz oranını düşürünce fiyatlar yükselecek dedi. Öyle oldu, böyle oldu. Borsalar longcuların, shortcuların, kısa vade işlem yapanların Bütün paralarını aldı. Açıkça bu. Bütün paralarını aldı. Biz her zaman ne diyoruz? Spotta kal, rahat kal. Niye? Spotta bekle. 3 sene bekle. Zaten yükselişin 10x'i 20x'i buluyor. Bu paraları zaten bir yerden kazanamaz. Yatırım yapmak demek bu demek abi. Başka da bir şey değil. Burada kripto para piyasasına baktığında ne görüyorum biliyor musunuz? Ocak'la Haziran ayında 265 bin dolarda bir Bitcoin görüyorum. Bitcoin 2,5 kat artarsa Ethereum 5 kat artar arkadaşlar. Bu her zaman böyle olmuştur. Mesela Ripple 20 kat artar. BNB 10 kat artar, 15 kat artar. Solana 10 kat artar. Bunlar her zaman 10'ar kat artarak devam eder. Bunu nereden ölçümleyebilirsiniz? Bitcoin düştüğünde altındaki bunlar altcoin diyeyim. Bitcoin düştüğünde burada Ethereum'un, Ripple'ın, BNB'nin, Solana'nın çok acayip bir şekilde düştüğünü görürsünüz. Bitcoin çıkarken de aynı oranda çıktığını göreceksiniz. Çünkü artık yani bu sektörde bu şekilde kripto paralara giren miktar aynı. Şöyle 1 trilyon dağılıyorsa mesela 1 trilyon buraya soktuğun zaman burası bak 2 trilyon dağılıyor diyelim, düz hesap olsun. 2 trilyon dolarlık bir piyasa değeri var. Doğru mu? 2 trilyon soktuğunda burası 2'ye katlıyor. Bak 2 trilyon. 2 trilyon soktuğunda burası 2'ye katlıyor. Ama 2 trilyonu 400 milyara soktuğunda burayı 5'e katlıyor. İşte 2 trilyonu buraya soktuğunda burayı 20'ye katlıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani o şekilde düşünerek bakabilirsiniz olaylara. Kripto paralarda Haziran ayına kadar boğa gelecek. Boğa başladı Kasım'da. Kasım'da başladı. Ocak'tan sonra şimdi Ocak'ta SEC başkanı değişecek. Ocağın 20'sinde geliyor Trump bildiğim kadarıyla. SEC başkanı değişecek abi. SEC başkanı değiştikten sonra Amerika'daki sistem tamamen değişecek. Ne yapacak? Abi gel diyecek, bak bunu aynen yaşayacağız. Do Kwon'a diyecek ki gel. Niye? LUNC'un sistemini öğret. Ki biz Merkez Bankası sistemini bunu yapalım. Merkez Bankası sistemine LUNC'u oturtalım. LUNC'un sistemini istiyorlar. Ondan sonra XRP'ye diyecek ki XRP gel, topla para gönderimlerinde seni kullanalım. XLM'ye diyecek ki XLM gel, para çevrimlerinde seni kullanalım. Ondan sonra mesela burada Doge Moge diyorlar. Doge de kullanabilirler mesela. Elon Musk var, Doge de kullanabilirler. Burada işe yarayacak kripto para birimlerinin hepsini Amerika kendi stable coin'ini çıkararak dönüştürecek. Amerika'nın burada Kazanmaya çalıştığı şey ne biliyor musunuz? Amerika'nın kazanmaya çalıştığı şey 30 trilyon dolarlık borcu her yıl 10 trilyon 10 trilyon arttırmamak ve 30 trilyon dolarlık borcu silmek. Bunu yapmak için de Bitcoin'i, yani kripto paraları 30 trilyondan fazla bir piyasa değerine ulaştırmak zorundalar. Bunu yapmak için de Amerika'nın içerisinde elinde çok büyük güçler var. Instagram var, Facebook var, YouTube var. Bunlar gerçekten çok büyük güçler. Arkadaşlar fazla vaktinizi almadan referalin nasıl alındığını videonun sonuna ekleyerek kapatıyorum. Bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
Referral coin'i nasıl alacağız? Buradan hemen uygulamalardan Play Store'a tıklıyoruz. Buraya Solflare yazıyoruz. Solflare'ı buradan yüklüyoruz. Bekliyoruz. Buradan Solflare'ı açıyoruz. Yeni cüzdan oluştura tıklıyoruz. Kurtarma ifadenizi not edin diyor. Şimdi arkadaşlar buraları kestim çünkü burada kurtarma kelimeleri vardı. Kurtarma kelimelerini sizden istiyor ve onu alıp bir yere kaydediyorsunuz. Kaydettikten sonra size sorular soruyor. Bunu kaydettiniz mi diye. Daha sonra böyle bir cüzdan oluşuyor. Burada Solana'yı satın al diyebilirsiniz ya da bu cüzdanınıza Solana yükleyebilirsiniz. Biz borsadan göndermeye çalışacağız ama satın alda neyi var ona bakıyoruz.
Burada başka sitelere yönlendiriyor. Buna hiç gerek yok. Solana atacağız bu cüzdana. Peki bunu nasıl yapacağız? Herhangi bir borsa hesabınız varsa, yani TR Binance'ten bildiğim kadarıyla Solana çekimleri bir arıza var. O yüzden yapılamıyor. Ama MEXC, KuCoin, diğer kripto para borsalarından Solana çekimi yapabilirsiniz. Biz o şekilde devam edeceğiz. Borsadan bu cüzdana Solana aktaracağız. Peki aktaracağımız Solana'nın cüzdan adresi nerede yazıyor? Burada ana cüzdan dediğiniz zaman burada sizin cüzdanınız, buradan al dediğiniz zaman bu sizin cüzdanınız ortaya çıkıyor. Bu cüzdanı kopyalayarak borsaya yapıştırarak borsadan gönderebiliyorsunuz. Onu da gösterelim. Arkadaşlar şimdi MEXC hesabıma girdim. Bu bir telefon uygulaması. Diğer Binance TR'de tekrar söyleyeyim. Binance TR'den Solana işlemleri şu anda arızalı. O yüzden KuCoin'den, MEXC'den falan çekmeniz gerekiyor. MEXC'de cüzdan kısmına geliyorum. Burada cüzdanda birkaç varlığım var. Buradan Solana'yı seçiyorum ki Solana göndermek istiyorum zaten. Burada Solana'yı çekmek istediğim Solana'yı Withdraw butonuna basıyorum. On-chain Withdraw diyorum. Anladım diyorum. Tamam diyorum. Şimdi Solana adresi istiyor bizden. Biliyorsunuz ki biz burada Solana adresimizi açmıştık. Bakın bizim Solflare adresimiz buydu. Bunu kopyalıyorum. Burada çekim adresini burayı yapıştırıyorum. Daha sonra Solana ağında olacak ve bütün Sol'u buraya çekmek istiyorum. Confirm diyorum. Burada bana onay gönderecek. Confirm withdrawal diyorum. Burada daha sonra diyorum cüzdanı yeni indirdim. Buradan kod isteyecek arkadaşlar. Sizin e-mailiniz ve telefon numaranıza bu kodları alıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çektiğimiz cüzdanımıza geldi. Solana'lar. Solflare cüzdanında var. Bundan sonra ne yapacağız? Hemen Google Chrome'a gidiyoruz ve Referral Coin Pro'nun sitesine giriyoruz. En altta Buy Referral Coin yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Daha sonra burada Solana'nın karşılığında bunu onaylıyoruz. Solana'nın karşılığında bunu I understand diyoruz. Solana'nın karşılığında referral coin almak istiyoruz diye buraya ekliyoruz. Daha sonra cüzdanımızı bağlaya tıklıyoruz. Solflare'ı seçiyoruz.
Open Solflare diyoruz. Çünkü bizim cüzdanımız zaten var. Buradan Raydium'a bağlayabiliyoruz. Bağlantı koptu diyor. Tekrar deneyeceğiz. Şimdi Solflare'e tıkladığımızda burada adres değişti. Buraya bakalım gelecek mi? Gelmedi. Arkadaşlar buraya token kontrat adresini yazmanız gerekiyor. Çünkü burada aşağıya gelip token kontrat adresini kopyalayabilirsiniz. Buraya yazmak için ki alacağınız tokeni bulabilin. Buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırdığımız zaman burada çıktı. Enter'a basıyoruz. Enter. Connect diyoruz. Solflare diyoruz ve bağlan diyoruz. Burada cüzdan bağlandı diyor zaten. Gördüğünüz gibi Raydium'dan buradan girebiliyorsunuz. Burada ne kadar almak istediğinizi yazıyorsunuz. Burada ben 0.0.75 yani 149 dolarlık bir referral token'ı alacağım. Burada gördüğünüz gibi kesinti çok fazla olmuyor. Buradan swap diyorsunuz. Burada diyor ki %5 daha artacak diyor. Swap diyorsunuz. Burada onay bekliyor şu anda. Onaylamak için kaydırın diyor. Onayladık. Ve transaction'ı gönderdik. Swap başarılı diyor. Buradan hemen kendi cüzdanımıza bakacağız birazdan. Referral coin buraya düşmüş mü? Tamam. Artık burayla işimiz bitti arkadaşlar. Bizim uygulamayla işimiz var. Buradan Raydium'a zaten kendi bağladı. Buradan çıkalım. Cüzdanımıza tıklayalım. Şimdi cüzdana baktığımız zaman bu Solana gidecek. Yerine referral coin gelecek. Gördüğünüz gibi burada referral coin'i almış olduk. Satmak için ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Satmak için de hemen göstereyim. Bu aldığınız referral coin'i, buraya yazdığınız referral coin'i siz mesela satmak istiyorsunuz. Burada alım satım açık olduğu için buradan tekrar Raydium'a gidebilirsiniz internet sitesine.
Biz swap'a tıkladık. Pardon. Buradan internet sitesine tıklayabilirsiniz. Aynısının tam tersini yaparak, yani referral coin'in yerine ben şimdi 100 milyon aldım. Bunları satmak da istemiyorum ama şöyle bir yani 10 milyon sizin için burada deneyeyim. Şimdi 10 milyonluk bir referral coin satışı yapacağım. Ve bunun karşılığında 0.0777 Solana veriyor karşılığında ve 10 milyonluk referral coin'i satmak için swap diyorum. Burada swap onaylamak için kaydırın diyor. Onaylıyorum. Ve buradaki swap gerçekleşiyor. Yani istediğiniz zaman alabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman satabiliyorsunuz. Bir ön satış projesi değil, bir coin projesi olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum ben size. Burada cüzdanınıza baktığınız zaman Solana'nın geldiğini göreceksiniz. Bunu yenilediğiniz zaman burası 90 milyon oldu. Burası 0.095 oldu. 20 dolar oldu. Yani almak istediğinizde geliyorsunuz Raydium'a. Buradaki referral coin'i bakın arkadaşlar, şimdi burada Raydium'da girdiğiniz, sizin bu cüzdandan girdiğiniz Raydium'da Solana coin'i takas etmek için şurada referral coin çıkmayabilir. Buradaki token kontrat adresini siz kendi sitesinden alıyorsunuz. Burada token kontrat adresine copy adres diyorsunuz. Bu kopyaladığınız adresi geliyorsunuz. Burada referral coin'i bulmak için buraya yapıştırıyorsunuz. Buraya bu kontrat adresi yapıştığı sürece sizin o coin'iniz çıkacaktır. Buraya yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdığınız zaman zaten direkt karşınıza çıkıyor ve seçebiliyorsunuz. Seçtiğiniz zaman ne kadar ne miktarda almak istediğinizi buraya giriyorsunuz ve swap diyorsunuz. Tam tersi şekilde tekrar tekrar göstereyim. Burada referral çıktı. Buraya tıkladığınız zaman token kontrat adresini buraya girmeniz gerekiyor. Burada görülen yere token kontrat adresini girmeniz gerekiyor. Token kontrat adresini buraya kopyaladığınızda karşınıza referral coin çıkacak. Zaten bu simgesi çıkacak. Burada ne kadar almak istediğinize bağlı. Şimdi mesela siz Solana ağında mesela 0.01'lik bir coin almak istiyorsunuz. Yine alabiliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Buraya Solana'yı giriyorsunuz. Al, al diyorsunuz ve swap diyorsunuz. Swap dediğiniz zaman buradan otomatik Raydium'dan onaylıyor ve bu şekilde swap gerçekleşti diyor ve sizin cüzdanınıza düşüyor. Yenilediğiniz zaman düşecek. Bu kadar basit arkadaşlar.